Herkese iyi günler arkadaşlar. İddaa'da bugün U19 maçlarıyla başlayalım. Arsenal U19, Sevilla U19 maçı var. Sevilla 2.72'den yeneri ya da yenilmezliği 1.43'ten alınabilir. Kopenhag U19 Manchester United U19'da oynuyor. 1.44 Kopenhag yine yenecektir Manchester'ı. PSV U19 Lens'le oynuyor. Lens'in yenilmezliği 1.84. Bence Lens PSV'ye yenilmeyecek. Kleopatra El Ahli maçı var. Kleopatra 4.96'dan bence yenecektir. Güvenemeyen yenilmezliğini 1.89'dan alabilir. Normal maçlara girelim. Kopenhag Manchester maçı var. İlk yarı 0 oranı 2.06. Bence ilk yarı 0 bitecek. Kim yener bilmiyorum. Çok zorlu bir maç olacak. Arsenal Sevilla ilk yarı 0 2.32 orandan alınabilir. Saat 3'te başlayacak bir maç var. Hanoi One Tree ile oynuyor. 2.5 üst deplasman kazanır 2.32. Oran yükseltmek isterseniz 3.5 üst deplasman kazanır alabilirsiniz. Hepinize bol şanslar.